Buhara, diller Allah'ın ayetlerinden, insanlığı kavim kavim, boy boy tefrik eden o, bilişesiniz diye. Arefe ve Arafat'tan beri Büyük Maarif Günü'nde öğretmen kent Mekke. İlk öğretmenin bellettiği gibi hepimiz Adem'in evlatlarıyız. O da topraktan. O gün bugündür, toprağın ateşe verdiği savaşta Ümmül Kura çevresinde halkalanmaktayız. Bu dilin konuşurları da şu dilin konuşurlarına katılmışlar, tarihin maruf bir noktasında bu topraklarda. Buhara Can, havalisi de, büyük oyunda bize biçilen rolü hakkıyla oynamakta yarıştayız dindaşlarımızla. Fecir gibi aydınlık bir gündüzde devraldığımız Mekki emanete tizizlenerek büyük ümmet ilafına yürüyoruz. Buhara bu ilafla, yani buharlaşmadan hayatta kalabileceği bilincine erecek adımlara imza atma ödevinde bölgesinde. Zilhicce'nin 10 gününün mirasına, miras yedicesine değil, türasa semereler katarak ilerleyiş. Bağında, bostanında nice ayrık ot varsa onlardan ayıklanış, Rabbin cennetine, Rabbin kullarına bu dünyada da katılış azim ve iradesi. Tumaniyet yolculuğu. Merhaba Buhara. Merhaba İşa vakti.